Değerli dostlar, bugünkü sorumuz: göbek ne zaman tehlikeli olmaya başlar? Evet, konu başlığımız göbek, göbeklilik. Kimi ne diyor? Türk kası diyor, kimi balkon diyor, kimi göbeği zenginliğin, varlığın bir göstergesi olarak görüyor. Halbuki hiç de öyle değil. Göbekliyseniz gerçekten bazı hastalıklar için riskiniz fazla demektir. Daha önce bir programda bahsetmiştik. Göbeklilik şişmanlıktan daha tehlikeli diye. Peki göbek ne zaman tehlikeli olmaya başlar? İlk yapacağımız iş hemen bir göbek çevremizi ölçmek olacak. Ne yapacağız? Hemen bir mezura alıyoruz. Yani mezureyi aldık biz, ölçüm yapmadan, göbek çevremizin ölçüsünü almadan riskli grupta olup olmadığımızı bilemeyiz. Peki ölçümü nereden yapacağız? Tam böyle göbek deliğinin üstünden ya da altından, yan tarafta da baktığınızda kalça kemiğinin tam üstüne gelecek şekilde, yani kalça kemiğinin üstünü sınır kabul edeceğiz ve oradan göbek deliğine doğru bir ölçüm yapacağız. Ondan sonra da ölçüm yaptıktan sonra mezuradan ölçüye baktık. Burada sınır kadınlar ve erkekler için farklı. Kadınlar için ölçümü yaptık, seksen santimin altındayız. Çok iyi bir değerdeyiz, riskimiz düşük. seksen ile seksen sekiz santim arasındayız, riskimiz artmaya başlamış. Ama özellikle kadınlar için seksen sekiz santimin üzerinde bir göbeğimiz varsa kalp hastalığına, tansiyona, şekere yakalanma riskimiz yüksek. Bu açıdan ne yapacağız? Göbeklerimizi eriteceğiz. İçeri çekerek değil, <laughs> gerçek anlamda eriteceğiz. Peki erkekler için, erkekler için sınır biraz daha yüksek, kas kütlesi ve kemikler nedeniyle. Erkeklerde ölçüm yaptık. Göbek çevremiz doksan dört santimin altında. Risksiz bölgedeyiz. Aynen devam ediyoruz. doksan dört ile yüz iki santim arasındayız. Riskimiz artmaya başlamış. Ama özellikle erkekler için yüz iki santimin üzerinde bir göbek çevremiz varsa o zaman risk taşıyoruz. Bir şekilde göbeğimizi eritmemiz lazım. Nasıl eritiyoruz? Tabii ki içeri çekerek değil. Gerçek anlamda egzersiz ve diyetle göbeğimizi eritiyoruz. Gerçekten göbek eritmek çok zor. Bölgesel çalışmak gerekiyor. Onun için göbek çıkmadan tedbirli olmak lazım. Yani biz ne yapacağız? Hafif göbeğimiz öne çıktı. Hemen mezuraya alıp ölçüm yapacağız. Kadınlarda seksen santim, erkeklerde doksan dört santim sınırımız var. Bu sınırların üzerine çıkmaya başladıysak hemen tedbirimizi alıyoruz ve göbekleri eritmek için çaba sarf ediyoruz. Peki göbeklik ne yapıyor? Göbeklik iç organlarda yağlanma yapıyor. Karındaki organlarda, karaciğerde, bağırsaklarda ve kalbimizde yağlanma yapıyor ve bu yağ dokularından zararlı maddeler vücuda salınarak hastalık silsilesi dediğimiz metabolik sendrom hastalığını oluşturuyor. Yani şeker, tansiyon ve kalp hastalığı riskimiz artıyor. O nedenle göbeklerimiz düz olsun istiyoruz. Göbekli olmayalım istiyoruz. Evet, hepinize sağlıklı ve göbeksiz günler diliyorum. Hoşça kalın.